Hey! Merhaba Şaban!
Bana mı dedin?
Ulan şu adada senden başka Şaban var mı be?
Tabii olmaz. Ben bir taneyim.
Aman! Allah hepimizi bir ikincisinden korusun!
İkincisi olamaz. Ben bir taneyim.
Hey! Hepsini birden taşıyamazsın, düşüreceksin!
Ne, ben mi? O beğenmediğin Şaban bu tepsiyi tüy gibi kaldırır.
Eh, hadi görelim bakalım!
Ha, ha, ha!
Ay bravo, bravo! Ulan sana boşuna Şaban dememişler! Hadi hayırlı işler!
Ben ne yaptım?
Ben de seni bekliyordum Zehra abla.
Ee, ne yani, geç mi kaldık?
Yok be abla, sen hiç geç kalır mısın?
Anlaşılan çok acıkmışsın sen. Hadi bakalım, böreklerimizi alalım.
Börekler de sıcak sıcak, şimdi çıktı. Üç tane değil mi?
Hmm, tamam, her zamanki gibi. Biri benim, biri ufaklığın, biri de Murat Reis'in. Hadi eyvallah.
Ufaklık.
Merhaba Zehra.
Merhaba Murat amca. <laughs> Ee, nasıl balık iyi miydi ha?
Eh, fena sayılmaz evlat.
İyi, iyi. Aa, niye güldün?
Her sabah balıktan dönerim ve seni elinde börekle şu rıhtımda bulurum. Bir sabah da geç kaldı Allah'ın kulu.
Ee, şey, memnun değil misin yani?
<laughs> Şaka ettim be, hemen de kızma kızım.
Hı.
<laughs> Ver bakalım şu böreği.
Ee, dur yeme.
Neden?
Ha, ben malımı bilmez miyim ha? Gene içmemişsin ilacını.
Zehir gibi bir şey şu meret.
Hadi hadi! Yut şunu!
Ulan ben bu mereti içince daha çok öksürüyorum.
Hadi bırak palavrayı şimdi.
Ya sen benden hala bir bebek gibi uğraşmaktan bıkmadın mı be kızım?
Peki sen beni büyütüp bu yaşa getirirken bıkmış mıydın uğraşmaktan ha? <laughs> Hadi gel, senden demli bir sabah çayı içelim. Ha?
İçelim yavrum.
İki tane çay versene bize, ama namuslu olsun ha!
Merak etme, daha yeni demledik.
İyi. Aa, bu gene akşamdan kalmış.
Ya bu kadar içirmeyin bu adama be!
Akşam ben çıkarken daha yeni başlıyordu. İpin ucunu sonradan kaçırmış olmalı.
Oo Mirim Murat Reis, sultanım, sabah sabah sizlere rastlamak ne zevk!
Ne oldu böyle sabah sabah pek erkencisin?
Orasını hiç sorma. Bana kalsa daha uyurdum ya, ah bizim hanım laf dinlemez ki. Dükkana gidip biraz kestireyim diyorum. Efendim hürmetler ederim, ah! Ay!
Ne oldu? Neden öyle iki kat duruyorsun?
Elimden gelse doğrulacağım ama belim, belim tutuldu.
Aa, anlaşıldı. Onunla gene benim uğraşmam lazım.
Ay!
Sen çayını rahat rahat iç.
Aman ağrıyor, uf!
Allah ıslah etsin.
Ha.
Oh!
Heh, kendine geldin mi biraz?
Oh! Çok iyiyim şimdi.
Ya nedir senin bu halin be Şemsi abi? Hani bana söz vermiştin, hani bir daha ağzına koymayacaktın?
Tamam, söz verdim. Dün akşam sondu. Artık bir daha içki yok.
Hmm, inanayım mı?
Aa, aşk olsun. Ben ne zaman söz verdim de...
Söz verdim de tuttum desene.
Aa,
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar baba.
Ee, nasıl hissediyorsun kendini bakalım? Yani imtihan için. Becerebilecek misin?
Vallahi bilinmez ki babacığım. Üniversiteye giriş imtihanı bu. Puan meselesi. İnşallah kazanırım.
Ders çalışacağım diye son günlerde kendini pek harap ettin. Allah yardımcın olsun.
Amin babacığım. Eh, vapura bir şey kalmadı, ben gideyim artık.
Hadi yavrum. Allah zihin açıklığı versin.
Ha, şimdi adama döndün işte.
eline sağlık.
Yahu seni her sabah ben mi tıraş edeceğim? Berber ben değilim, sensin.
Boş ver.
Boş ver oğlum. Berberlik demek temizlik demektir. Önce sen temiz pak olacaksın ki dükkana gelen müşteri şu koltuğa otursun. Şu bir bıraksan her şey hallolacak.
Aa, söz verdik ya, o iş bitti artık, yok.
Hmm. Peki bu ne?
Ama sayılmaz.
Ya, öyle mi?
Zehracığım ne olursun yapma Zehra, Zehracığım.
Çek bakayım elini.
Ama oldu mu? Bak.
Dur! Ah, şimdi söz ver bakayım bana. Bu akşam erkenden eve gideceksin. Şaban'a tembih edeceğim, seni almasın, tamam mı?
Hmm, tamam söz söz.
Hmm, İnanayım mı?
Ee, inan tabii ya.
Hadi hayırlı işler. Eyvallah.
Sana da.
Hey! Ömer!
Nereye böyle sabah sabah?
İmtihana gidiyorum Zehra.
Hmm, desene onun için böyle uykuda gezer gibi dolaşıyorsun.
Haklısın, <laughs> gece pek uyuyamadım da.
Suratından belli oluyor zaten. İmtihan heyecanı değil mi? İmtihanı kazanmak için önce sağlam moral lazım. Burada merkepler şarkı söylemiyor oğlum. Sana laf ediyorum, beni dinlemiyorsun bile.
Yo, dinlemez olur muyum hiç? Bir an dalmışım, affedersin.
Ne var senin be?
Hiç, hiçbir şeyim yok. Allah'a ısmarladık Zehra.
Güle güle, iyi şanslar.
Sağ ol.
Bu oğlanda bir gariplik var ama... herhalde imtihan heyecanı olacak.